Merhaba, ben Berk Buğur. Bugün sizlere Storage Disaster Recovery Service hakkında bilgi vereceğim. S D R S sunucularınız için A Z'ler ve region'lar arası D R koruması sağlayarak veri güvenliğinizi arttırır. Production ortamında bir kesinti durumunda servislerinizi D R ortamından hızlıca geri yükleyebilirsiniz. S D R S sıfır R P U sunar, maliyetleri düşürür ve veri kayıplarını en aza indirir. Görselde görüldüğü üzere production ortamında bir gateway makinesine ihtiyaç duyulmakta. Production ortam İstanbul region'da, gateway makinem de aynı şekilde. Disaster Recovery site'im ise Johannesburg'da. Region'lar arası veya availability zone'lar arasında yapabilirsiniz. Örnekte region'lar arası yapacağız. İstanbul region'ı seçiyorum. A Z birde. Johannesburg'da da A Z birde. Bir Disaster Recovery Gateway kurmanız gerekiyor. Buradaki dokümantasyondan adımları takip ederek kurabilirsiniz. Daha sonra da Gateway'imi seçiyorum. Daha sonra desteklenen işletim sistemleri CentOS, Red Hat ve Windows Server'dır. Bu makinelere e, bir agent yüklemeniz gerekmekte. Yükledikten sonra da makinemi görebilirim. Daha sonra da Protection Group kurmam gerekiyor. Submit diyelim. Replika site'ime gidiyorum. Protection Group'a. Buradan da işlemin başladığını görebilirsiniz. Senkronizasyonum bitti. Burada da detaylı olarak görebiliriz. Tekrardan Planned Failover başlatabiliriz. Bir ya da bir E C S bağlayıp bir Recovery Drill oluşturabiliriz. Ya da reverse olarak failback oluşturabiliyoruz. Bu örnekte Disaster Recovery Drill oluşturalım. Ee, oluşacak makinenin spec'lerini seçiyorum. Daha sonra da V P C'yi seçip kurulmasını bekliyorum. Sanal makinem oluştu. Bir felaket anında bu makine bir A I P bağlayıp kullanabilirim. İsterseniz bağlanalım. Olağanüstü felaket anında verileriniz sıfır R P U ile kayıpsız başka bir region'da korunmuş olacaktır. Third party bir yazılımla uğraşmadan otomatik senkronizasyon ettiği için D R ortamından prod ortamına tek tıkla kolaylıkla döndürebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.